Hangisinde yazım yanlışı vardır diye sormuş on ikinci sorumuz. Tek tek okuyoruz kelimeleri dikkatlice. Daha önce de söylediğimiz gibi algıda tamamlama yapmamamız lazım. Beynimizin doğru okumaya müsaade ettiğini biliyoruz. O yüzden dikkatlice her kelimeye bakmamız lazım. İnsanlar yiyecek, ekmek ve yatacak yer buldular mı düşünmekten kaçınırlar. Yok bir sıkıntı. Geçtim. Size kafanız hükmediyorsa, hüküm kelimesinde ünlü düşmesi olduğu için bitişik yazılmalıydı. Öyle de olmuş, sorun yok. Kralsınız, tamam. Vücudunuz hükmediyorsa köle. Problem yok. Ağzında bal olan arının kuyruğunda iğnesi vardır. Ünlü düşmesi olan kelimeler, hiçbir sıkıntı yok. Gülmek bir güneştir. İnsanın yüzünden hüzün ve keder kışını def eder, yakaladık. Def etmek kelimesi bitişik yazılır arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız Denizli. Hata yapmaktan korkan insan hiçbir şey yapamaz. Hiçbir böyle yazılır. Şey her zaman ayrı yazılır. Diğer kelimelerde de bir sorun yok. Cevabımız Denizli. Sorumuz varsa ne yapıyoruz? Yoruma yazıyoruz. Kitabı satın almak istiyorsak ne yapıyoruz? Açıklamada link var. Ona bakıyoruz.